Yazıyor. Neyse dry setup'ımızı takalım.
Bakacağız. Biraz da tek tek lastik yeter bu arada.
İhtimal var hala.
Bekleyelim 12 dakika kadar falan, tek lastik geçeriz direkt ya. Temiz bir tur.
Aynen bekleyelim, ben bilgisayarı biraz şey yapayım.
Temiz bir tur. İkimiz de aynen ikimiz de geçer temiz bir tur zaten. Ben izleyeceğim millete, bakayım kim gidiyor.
Hoppa, bilgisayarda.
Durul spin attı.
Ben de diyorum ben yavaşladım diye mi sarı bayrak çıktı?
Arkası kayabiliyor, dikkat et ha şeyin, aracın. Bir saçmalık var. Ben kayıyordum az kalsın, sonra topladım. Ya Emre nereye gidiyor?
Çok iyi turdu. Hadi be, binde 5 saniye.
Ya grip niye bu kadar düşük ya?
Abi Q1 ya. Normal ya.
Grip çok düşük harbiden.
Biz TT attık ya.
Ha 28.9 ne? Yalnız şeyin tur çok iyi lan o zaman.
Yok yok, binde 5 yakınım.
Ha sen ona.
Aynen ona. Ki ilk iki sektörüm benim mor ya. Üçüncü sektör son virajda dedim ki riske atmayayım. Gaza yüklenmedim bayağı bir süre.
Ben bayağı safe tur attım bu arada.
Ama lastiklerin öldü senin muhtemelen. Benim tahminim o ya.
Değiştiririz. Bakayım bir. Aşınmaya evet %8'e 9 olmuş.
Abi benim 95'ti. Turu bitirdim 95.
Arkayı biraz düşüreceğim. Arka çok ısındı ya.
Son sektörde sarı bayrak ne oldu?
Biri spin ayağa kaymıştır birinin.
Evet, retire verdi Emre Güner artık.
Her an bizim de kayabilir yani.
Hayır, sonuna kadar gelip ondan sonra retire vermiş olması bir koydu.
Her an bizim de kayabilir yani.
Kayacak ya bizim yani.
Yarışta kaymasın da.
Çok çok zıpladık biz. Sen gene bir düştün ama gerçi geçen yarışta ama biz bir çok zıpladık.
Yo bana geçen yarışta bir şey olmadı da geçen yarışta bana direkt vurdular artık. <laughs>
Aynen. O şanssızlık yaşadık yani.
Bir şey yoktu yani, ben mis gibi de gidiyordum. Hatta arkalı gidiyorduk seninle şeyde yükseliyorduk.
Evet, dip dibe girdik.
Sonra hemen güvenlik araç çıktı sen bir de. Ya şeyi söyleme ne
Aşırı kötü son sektör.
Ben de son sektörü çok kötü tur attım ya. Bıraktım son sektörü. 0.4 bıraktım en az. Ki hata yapmışım ilk turumda.
Bunu kullandım bıraktım galiba ya.
Ya DNF olmayak da nerede bitiyorsa bu trek ya. Çok önemli değil o.
Bir win alalım artık ya. Ben almak istiyorum yani.
Sana bir win lazım ya. Ben yeter. Hedefim maksimum 4000 ya. Eğer yapabilirsem o da. Diğer türlü istikrar. Ha, DNF olduk. İstikrar dedik, DNF olduk. <laughs> Yalan ettiler bizi.
Yediler.
Ya win ya DNF.
Dur hemen çıkayım, ilk turumu atayım da bir gidip işeyeceğim ya. <laughs> 12 dakikamız var değil mi?
Zaten lobi tekrar kurulacak ya.
Doğru. Yo son tura yetişirim de.
Ben de oraya şey yaptım hani lobi nasıl olsa tekrar kurulacak diye mi?
Verstappen.
30 seconds left in the session.
Bakalım.
Hayır ya gitti. Gitti vallahi gitti. Yapacak bir şey yok.
P2 ben.
Ya.
Şu an Oğuz geliyor. Ben P2'yum şu an.
Bir tane.
Çelepçi Kaya benimle aynı süreye attı şu an. Ve ben önce attığım için önündeyim şu an. Oğuz turu bıraktı. Çelepçi Kaya'yla aynı süredeyiz. 1.27.481. Önce ben attığım için ben ikinciyim şu an. Sert lastiklerle var.
Ben niye 9. oldum lan? 10. kim?
Oğuz Şahin var şu an tur atıyor herhalde.
Crosshair.
Evet atıyor turda şu an.
Senden 0.3 hızlıydım.
Ben biliyorum canım.
Abi ya drone'la kapışıyormuşum ya.
Pole alırdın.
Ya
Pole alıyordun.
bilsem daha düzgün girerdim.
Pole alıyordun. Diyorum ya.
Bir yerden sonra dikkatim çok dağıldı ya. O kadar.
Ah ya.
İlk hatadan sonra dikkatim o kadar dağıldı ki.
Oğuz abinin turu gitti galiba bu arada. Atıyor yine de ama. Bakıyorum şu an. 9. olursan da temizden başlarsın.
Harbi. <laughs> Oğlum bu neydi lan?
Aynı turu atmışız Mustafa.
Oy.
Evet, aynı tura atmışız.
Ah, ah.
Sami pole alacaktı. Sami pole alacaktı bu arada hata yapmasa.
İkisinde de bir de ya. <laughs> İki turda.
Abi ben bu arada kendime gurur duyuyorum.
Hatta üçünde bile.
Sıfır antrenman, tamamen doğaçlama bir şekilde yani gayet değil bence.
Evet, sen çok hızlısın.
Helal helal.
Senden korkuyorum.
Yok abi, ne korkuyorum.
Yarışı şey yapma.
Ben yağmurda berbatım ya. Şimdi yağmur değil mi?
Ya yok hayır. Lobi değişecek.
Değişecek mi?
Evet lobi değişiyor.
Ha.
Değişecek mi? Hı.
Of, abi çok güzeldi ya. Aynı tur atmamız müthişti. Sami abiye yazık olmuş bu arada.
Evet lobi değişeceğiz bu arada. Herkese bir söyleyelim. Sami gel gidelim de söyleyelim.
Abi, tamam.
Pazar biliyorlardır, eşek değiller.
Biliyorlar da olsun biz yine de söyleyelim.
Şuraya dağılalım.
Belki
Diyorum. Nasıl bir...
sen ters lastik deneyeceğim mi?
Ulan hiç bunu düşünmedik ya.
Ben yo düşündük ya geriden başlayan. Aa yarışın en sonunda yağmur beklentisi var ama gelmez bence o.
Bak oğlum abi gelirse de sıkıntı olmaz ya.
Bak hemen.
Ben TT'yi yükledim. Kimse umarım ready vermez. Tire basınçlarını ayarla. Teker basınçlarını.
Ayarlıyorum. Daha ben setup yapmadım. İyi hatırlattın.
Hemen 20 0 bir tur fazladan, bir tur çok ya.
-1 aldım ben.
0.7.
-1 aldım ben.
Okey o zaman 5 aldım ben de. 0.5. Soft ya, soft.
Dur o kadar da bokunu çıkarmayayım, şöyle yapayım da. Soft mu başlayacağım?
Soft mu başlasam?
Bence medium başla ya. Ben hard başlayacağım.
Ha medium şey yapalım. Dur dur tamam. Benim kafam yeni çalıştı benim kafam.
İkiye bölelim ya. Tamam ikiye bölelim ondan diyorum.
Tamam.
Tamam okey sen ben verdim.
Okey.
Hadi bakalım.
Şey yapacaktık. Medium'la gittiğimiz yere kadar gidecektik. Lastik eğer şey olmazsa deneyecektik soft'u.
Evet. Soft aynen.
Soft kaç gidiyordu bakmadım ki.
Durul soft aldı. Durul'un soft'u var. Durul basacak gidecek.
Sıkıntı yok ya. Salalım gitsin gerekirse. Oo.
Ortalık karıştı. İyi misin?
Berat Dumlu gitti. Ön kanadım kırık.
Mustafa oraya girilmez be oğlum.
Safety car çıkmadı. Ben bir de yayın başlatmadım.
Ben de almadım lan kayıt, neyse.
Of.
Başlatmayacağım artık. Yayından alırım da. Lan Durul bastı gitti ya. Ya ERS kullanıyor.
Ben şu anda öldüm gibi bir şey şu anda. Dönmüyor ki.
Sana da kanat gitti mi?
Gitti.
Gir direkt gir. Direkt sert lastik.
Gireceğim. Onu düşün. Track limit nasıl yedim? Track limit'e dikkat et aman diyeyim.
Öyle öyle. Ya ERS niye basıyorsun ki Mustafa ya?
Sert lastik giriyorum. Kaydı başlatırım hemen o sırada. Rule nasıl stratejisi kötü bu arada. Sen şey yap, safety car çıkmadı ya, o batacak.
Soft'u var.
O yüzden ayarla kendini.
Bir şey söyleyeyim, SC çıksa da o giremezdi ki.
Evet, yok yok, o stinti uzatmayı düşünüyordu. Stinti uzatıp medium, soft medium yapacaktı ya. Hiç şey değildi amacı.
Oğlu çekişi çok iyi şu an ortamlardan dolayı. Mustafa'nın DRS'sine kalmaya çalışacağım ya.
Dayanmaya bak ya.
Ulan teammate DRS ver lan.
Eski günlerin hatırına bir de RS be.
Yani bir ERS ver ya.
<laughs>
Bir DRS ver de. Rahat rahat gidelim işte yarışın stintinde. Sarı vartlar vardı bu arada.
Evet var. Bakalım.
Seni biçtiler, o çok kötü oldu ya. Biz var ya Durul pite girdiği zaman sen engelleyecektin var ya, müthiş olacaktı.
Yapacak bir şey yoktu ya. Harbiden. Ya Berat şeylerle galiba bir kaza yaptı. Berkecem kaçamadı. Ben hiç kaçamadım.
Berkecan'a bir şey olmamış yalnız. Geliyor şu an arkamızdan. Oo, Oğuz arkaya bırakıyordu. Tamam, koptu DRS'imden. Gelir ama o yine zorlayıp.
Berat benim arkamda. O korkutuyor beni.
Durul pit yaptı.
Arda mı geçecek?
Bakıyorum, söyleyeceğim.
Başka bir şey var.
Hay ağzına şimdi double shift atmış. Medium mu taktı? Yo, bir şey takmadı daha. Hala bir şey taktığı gözükmüyor. Hard. Yarı sona da gitme deneyecek.
Olabilir herhalde.
Oğuz beni yakaladı ya. Mustafa ile 1.2 saniye sabit. Yani DRS arada alıyorum, arada veriyorum. Çok enteresan. Mustafa alamıyorum yani, 1.2 saniye sabit. Aynı tempodayız ama.
Yine RS'sini kullanıyor Berat. DRS'sinden koptum. Gene hata yaptı.
DRS aldım ben de.
Biri spinlemiş galiba. Yo. Soğuk lastiklerle dikkat etsene şey çıkışına.
Evet biliyorum. Denedim de. İyi, sen yine hatırlat ben pite girdiğim zaman. Aha, Mustafa spin attı, liderliğim. Aldım liderliği.
Çok güzel, çok güzel.
Ya ama işte Oğuz şu an tam darlayacak o şu an tam tersinde biliyor.
Sen de bu iş. Sıkıntı yok.
Spin attın o da. Bu turdan mı girsem bir sonraki tur mu girsem acaba onu düşünüyorum. Bir sonraki tur gireceğim.
12 ya. Bir sonraki turda olur. Lastikler şu an bile ölü ama yani hani 12 tur daha gider mi? Mantıksal olarak gitmesi gerekiyor ama
Nereye çıkacağım acaba onu merak ediyorum şu an. Durul'a karşı.
arka düzlükte çok dip dibesiniz. Ama senin önde olman lazım galiba.
That was a fantastic stop, faster than we were expecting.
Çıkarken dikkat et demişsin değil mi?
Aynen orada dikkat et. Şeyde de dikkat et hani o tümsek değil.
Anladım anladım.
Sola dönüş tam gaz veriyoruz ya.
Hı, geçecek herhalde ya.
Verme tam gazı düzlüğe çıkmadan.
Geçebilir.
Up to speed now. Let's get some heat into those tyres.
Çok yakın.
DRS'yi aldım.
Tamam, o DRS'de kalabilirsen lastiklerini ısıtırken çok iyi.
Kullanacağım bütün ERS'yi kalmak için. Aa Durul. Ha yok, harap vermiş lan o Durul zannettim ya var ya. Aldım DRS'yi yine. Oo, Oğuz'a bir şeyler oldu. Oğuz spin galiba. Göremiyorum.
Hayır, başka biri.
Hayır hayır, Oğuz benden koptu, bayağı hata yaptı.
Olabilir ama spin yok galiba.
De yeme. Tamam sarı bayrakları görünce spin zannettim.
Berkecan mi o? Öyle biri.
Caution, caution. Okay, be aware there's an incident in the next part of the track. No overtaking through the yellow flags. And the gap behind us is 2.3 seconds.
Durul'a yaklaştım. Durul'un tempom iyi.
Çok güzel.
Arkasında kalabiliyorum. Aslında biraz ERS depolayayım da ondan sonra geçiş yapacağım ya. Yapabilirse tabi o da.
Yaparsın yaparsın. Şu an daha hızlısın. Zaten lastikleri de dandik. %90'lara kadar görür. Patlamazsa olur. Patlarsa bir Verstappen olayı yaşayabilir. Hamilton olayı yaşayabilirim. 2021.
Ben diyorum ki işte o yüzden pite gir de hani sıkıntı olmasın.
2020 miydi neydi o? Olsun. Zaten şu anda kazanamam. Pite girsem ilk ona giremem.
Durul hata yaptı.
Çok iyi.
Önüne geçtim.
Yes, great job, great job.
Zorluyorum bir saniye fark açmak için.
Excellent work. That's first place now, P1.
Çok güzel.
%75'e kadar gelecek onun lastikleri, aklında tut.
Teammate behind is 17.2 seconds.
Ona göre sürmeye çalışıyorum ben de. Bakalım ya, zorluyorum ya.
Girdim ya.
İyi yaptın, gir ya.
Yok tur başına %6 falan artmaya başladı artık.
Ha, yeter.
İstesem de gitmez sona. Karabiber 9, 10. 10'unculuk için savaşlar arkada.
Ya boş ver, puan alalım da puan puan da şu an onlar iyi puan farkı kapatacak. Eğer ben önlerde kalabilirsem inşallah yarış sonuna kadar. Olsun, bir puan bir puandır.
Bir daha. Gerçi o geç. Sen de bu iş hadi.
1,5 saniyeye çıkarttım farkı şu an. Lastikler bitmeye başladı.
Çek ya, o yapacak bir şey yok ona.
Oğuz bile onu yakalamaya başladı, öyle diyeyim sana. Şu an DRS alıyor Oğuz ondan. Kerem lütfen Kerem.
Oğuz'u geçirmek isteyebilirler.
Kerem, Kerem, ah Kerem.
O öndeki Kerem değil mi? Bloklayan.
Aa, blokladı vallahi.
Okay, that's us with 5 laps of fuel left.
Tam DRS aldım en azından da yani biraz
5 laps of fuel left.
Değmez. Word.
safe gittim. Yok, safe gittim yani değmemek için, öyle diyeyim. Kaç tur kaldı?
5-6 tur var.
5 tur kalacak şimdi. %35. Bakalım yarış sonunda ne hale gelecek lastikler. Değişirler. 2 saniye fark.
Çok iyi. Yağmur hala 15 dakika diyor.
Oğuz'a bu arada ERS save'lettirmiş olabilir. Ben yine de basıyorum.
Evet, save'lettirdi o. ERS save'lettirdi zaten. Baksana 1.30 attı herif.
Evet. Gelsin, yapacak bir şey yok. Bütün yarış savunmasını yaptım. Oğuz'a bakalım son 2-3 turda yapmam lazım. Hakikaten kazansın, hadi bakalım ya. Son 4 tur.
No tyre concerns at the moment, just
Çocuk mediumlarla daha hızlı tur attı gerçekten, helal olsun.
O çocuk var ya, o çocuk yani ondan Allah korudu bu arada bizden.
Bu çocuk nasıl ya? Allah.
Şu an liderdi bu arada. O kadar diyorum. Durul'dan da hızlıydı o çocuk.
Harbiden öyle duruyor.
Kendi en iyi turumu atmaya gidiyorum şu an. %49.
İkinci Prime geldi artık.
Onların da gelecek şimdi, işte ondan korkuyorum. Belki gelmiş de olabilir, gelmiş bitmiş de olabilir bu arada. Onların ikinci prime.
Oğlum bitti de. Şeyinki daha gelecektir. Gelmedi.
Okay, just 2 laps of fuel remaining now.
En iyi turumu attım.
Hardlarda mıydı?
Hı.
Tamam, o daha gelecek. Ona dikkat. Son tur falan gelecek hem de.
1.7 saniye şu an fark. Tutmaya çalışıyorum orada. Kaçıncı şu an Berat?
9-9 olması gerek.
5 minutes until rainfall expected.
Tamam. Yo, merak ettim ya.
5 minutes until rain.
Ha.
Sen yağmur yine bir benim için kontrol et de. Ben sormayacağım çünkü boş boşuna.
Okey, sormadım. Şu virajları geçeyim. Soracağım.
Okay, this is your final lap. Final lap of the race.
1.2. Basıyor şu an bütün RS'sini 1.1.
Okey. Ha, arka hangarda geçemez artık zaten. Sen de bu iş. Temiz gel yeter.
0.9. 1 saniye şu an fark. 1.1 oldu.
Güzel. Sıkıntı yok, sen devam et. Hiçbir şey yok. Çok iyi. Helal. Çok güzel, eline sağlık.
Chat size gelsin chat. Size gelsin.
Oo, Ozan abi de aldı.
Size gelsin.
Tamam, güzel. Ozan abi ilk onun dışında zaten.
Müthiş yarış ya.
Oğuz muydu, Ozan mıydı? En hızlı turu alan.
Ozan aldı, Ozan yok yok. Oğuz alamaz.
Ozan aldı.
Oğuz alamaz canım, 1.28 falan attı. İnanılmaz yarış. İnanılmaz yarış.
Ya.
İnanılmaz yarış.
Ben muhtemelen P9.
Gel sen gel. Cezaları var aynen.
Yoruldum lan.
Baksana Durul 5 saniye fark yemiş.
Eline ayağına sağlık senin de ya. Yine 9. olsun olsun 2 puan. Sıkıntı yok. Durul ceza da aldı en sonunda.
Ya çok eşekliğimden gitmeseydi iyiydi de.
Durul en sonunda ceza aldı. Ben artık en sonunda ayağımı zaten gazdan çektim bayağı. Hani bir de biliyorsun 2 uyarı aldım ben. Hani son turda ben aslında uyarı hakkım olsa bilerek uyarı alacaktım, tamam mı, şeyde Cops'ta Mops'ta.
Aynen hiç gerek yok.
Hız taşıyabilmek için ama hakkım olmadığı için hiç zorlamadım.
Ay, hiç gerek yok. Yapacak bir şey yok ya, ilk tur bahtsızlığı vurdu.
Aynen öyle. Yapacak bir şey yok ya. Yani bir tur yani bir sefer biz gittik. Sen yine geçen yarışta ayakta kaldın. Bizde o da olmadı. Neyse galibiyeti getirdik McLaren'e ya. Görevimiz buydu, başardık.
Vallahi başardık gene bir şekilde.
Haftaya Avusturya'da da bakalım.
Ceza almayan da 3 kişiyiz herhalde. Ozan abi de almamış. 4 kişiyiz.
Avusturya'da Allah yardımcımız olsun.
Avusturya çok sıkıntı olacak. Herkes gene yakın olacak Avusturya'da da. Berkecem DNF onun dışında bir şey yok gibi. Yukarıya çıkalım bakalım neler olmuş.
Sen geç, yayını kapatıp geliyorum. Kanka abi sağ ol, bir tek sen varsın herhalde.
Okey.
Bir ara 6-7-8 kişilik de. Yarışı bitirdik. Ben şöyle sonuçları da alayım. Mis gibi yarıştı valla. Güzelim yarış. Hadi kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Bakalım bir sonraki videolarda neler olacak. Bakalım bir sonraki yarışlar ne olacak. 4'te 3 yarışımız devam ediyoruz. Bir yarış DNF olmuş olsak da. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.